Of ya, gene sabah oldu, gene yemeğim yok ya. Allah'ım ya Rabbim, neyse uyanayım artık ya. O arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Sizler de güvenmeyi durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Hadi bakalım şöyle zıplayalım arkadaşlar. Oh be arkadaşlar, şimdi birazdan yorum atanların isimlerini okuyacağım arkadaşlar. Tabii ki abone olup da like atmanız lazım. Bir sonraki videoda sizin de isminizi okumamı istiyorsanız şu anda abone olun ve videoyu da beğenin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çöplükte kalıyorum ya. Fakirim deadpies ailesi. Burada ama var ya yüzebiliyorum arkadaşlar. Böyle suya falan giriyorum. Ferahlıyorum arkadaşlar. Havada çok sıcak. Neyse deadpies ailesi, buradan çıkalım. Sizler de güvenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenin. Bu da bir de bazen çöpüm var arkadaşlar. Bazen insanlar buraya bir şeyler atıyor. Onları alıyorum arkadaşlar. Mesela bakalım şuradan deadpies ailesi. Bakalım çöpte neler var. Aa, karton falan var arkadaşlar. Şu kartonları bir toplayayım. Aa, para da var. Allah arkadaşlar, bir de salam ekmek atmış var ya. Allah, yaşadım yaşadım. Neyse arkadaşlar, sizlerin de isimlerinizi okuyayım. Sizler de videoyu beğenin. Bir sonraki videoda isminizi okuyayım arkadaşlar. Evet, Halil kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş arkadaşlar. Mehmet kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş. Sefa kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş. Furkan kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş. Nazlı kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş. Ceren kanalımıza abone olmuş videoyu beğenmiş arkadaşlar. Ve son olarak da İbrahim kanalımıza abone olmuş ve videoyu da beğenmiş. Arkadaşlar şuna bakın, on numara bir tane yemek buldum vallahi burada. Şimdi bunu yiyeceğim arkadaşlar. Salma ekmeğimiz var. Karnımız acıkınca bunu yeriz arkadaşlar. Şunları atalım. Bunları da satarım deadpies ailesi. Boş şişe bilmem ne var burada gördüğünüz gibi. Karton var arkadaşlar. Bunları da satarız. Ve gördüğünüz gibi burada bir, iki, iki yirmi beş, yetmiş beş lira, yani iki lira yetmiş beş kuruşum var burada da arkadaşlar. Allah, yavaş yavaş zengin olmaya başladım. Of arkadaşlar, bu parkta da böyle fakir fakir yaşıyorum ya. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gideceğim kendime bir tane boş bir şey alacağım. Onun içine para atmalarını isteyeceğim. Para dileneceğim arkadaşlar. Kağıda da kartona da yazacağım deadpies ailesi. Gördük görmedik demeyin, boş geçmeyin diye. Şimdi gördüğünüz gibi bu parkın buraya oturacağım arkadaşlar ve burada birazcık para dileneceğim deadpies ailesi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar dilenerek milyarder olmaya çalışacağım bu bölümde. Sizler de videoyu beğenin arkadaşlar. Milyarder olmama yardım edin. Şöyle çökelim arkadaşlar şuraya en iyisi şöyle. Şunları şöyle envanterime alayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu tencerenin içine para atmalarını isteyeceğim arkadaşlar. Efsane olacak. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Bu arada ben arkadaşlar buraya kurulmaya e, şey yaptım. Tamamdır. Buraya şöyle kurulalım deadpies ailesi. Şuraya e, gördük görmedik demeyin. Boş geçmeyin diyelim arkadaşlar. Şöyle tamamdır deadpies ailesi. Hop, paramızı şöyle buraya atacaklar arkadaşlar. Şuraya şöyle bir çökelim o zaman deadpies ailesi. Şimdi buradan para bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım kaç kişi bize para atacak. Eee hani kimse gelmiyor. Allah'ım yarabbim, kimse gelmiyor arkadaşlar. Aa, biri geliyor. Aa, merhaba.
Ona bakayım, sen dilenci misin lan? Al bakayım sana ben para vereyim en iyisi oğlum. Al bakalım lan sana para vereyim evlat.
Allah razı olsun abi. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah ne muradın varsa versin abim benim. Canım abim benim ya. Vallahi Allah razı olsun senden. Aha, aa, paralara bak paralara. Şöyle alalım arkadaşlar şöyle. Hop, tamamdır abim benim. Of, yedi T L param oldu arkadaşlar. Şu paralarımızı elimize alalım deadpies ailesi.
Tamam, çok güzel. Böyle dilene dilene para kazanacağız arkadaşlar. Çökelim bir tane daha. Bakalım şimdi bir tane daha köylü gelecek mi arkadaşlar? Ah, arkadan bir köylü daha geliyor. İnşallah bize para atar. Abicim kolay gelsin. Allah ne muradın varsa versin. Allah tuttuğun altın etsin abim benim. Canım abim.
Al lan sana hadi benden de birazcık para çalışır oğlum, al bakalım. Fakirlerin dostuyum oğlum ben. Zenginden alır fakire veririm oğlum.
Sağ ol abim benim. Allah tuttuğun altın etsin inşallah. Allah, beş T L attı. Adamsın adamsın. Arkadaşlar dilene dilene böyle zengin olmaya çalışacağım işte deadpies ailesi. Bakalım neler olacak. Şimdi ne kadarımız oldu arkadaşlar? beş yedi daha ne eder? on iki eder arkadaşlar. on iki, on iki lira yetmiş beş kuruş param var şu anda. Çok güzel arkadaşlar. Yavaş yavaş kendimizi geliştireceğiz. Yeni işlere gireceğiz ve milyarder olmaya çalışacağız. Bakalım arkadaşlar daha gelen olacak mı deadpies ailesi? Bakıyorum ama etrafıma. Gelen yok arkadaşlar. Aa vallahi geliyor. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum abim.
Kardeşim sen dilencisin herhalde, ben sana birazcık para vereyim ama bendeki para çok fazla bak, haberin olsun.
Abi çok fazla param versen bana da verir misin ya? Ne olursun gerçekten açım bak. Allah tuttuğun altın etsin senin, amin.
Yalnız benim vereceğim parayı sen taşıyamazsın, bir tane çantan var mı çantan?
Ne? Yani çok param vereceksin abi. Gerçekten mi?
Tabii ki oğlum, çok para vereceğim işte lan, çantan yoksa vermeyeyim bak.
Abi çantam yok ama sen buraya at, ben toplarım.
Oğlum emin misin bak? Bak eminsen vereyim ona göre.
Abi eminim eminim, sen ver. Allah galiba zengin oluyorum.
He, şöyle o zaman vereyim ben sana kardeşim. Sen bu parayı toplar mısın biliyorum ama <laughs> al bakalım sana o zaman şöyle çok fazla para veriyorum. Al bakalım.
Hı? Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsun oğlum? yirmi beş kuruş ne lan?
<laughs> Kandırdım seni, kandırdım.
Allah'ım ya Rabbim, şuna bak, yirmi beş kuruş attı ya. Adam resmen bizle dalga geçti arkadaşlar. Neyse şimdilik buradan kaldıralım dilencilik şeyimizi deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi birazcık para topladık. Şimdi bu paralarla arkadaşlar gideceğiz. Kendimize birkaç tane eşya alacağız. Temizlik eşyası ve birilerinin evine temizliğe gideceğiz arkadaşlar. Parayı bu şekilde kazanacağız. Ne yapacaksın? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradaki markete gidiyoruz. Şimdi temizlik eşyaları alacağız arkadaşlar ma- marketten. Şuna bakın ya, çok güzel filmler var arkadaşlar. Transformers gelmiş. Ulan keşke ben de girsem ya. Dur bakayım sinema kaç T L bir sorsam. Abi kolay gelsin, sinema ne kadar acaba?
yirmi lira kardeşim benim.
Of pahalıymış abi, neyse kolay gelsin. Arkadaşlar sinemada harbiden pahalıymış ya. Neyse sinemaya şimdilik boş ver, sonra gideriz. Şimdi markete gidelim, biraz daha para kazanmam lazım arkadaşlar benim. Marketten temizlik eşyası alacağım bakayım. Anda orada arkadaşlar temizlik eşyaları. Şöyle hemen alalım. Temizlik spreyini alıyorum arkadaşlar ve temizlik süngerini alıyorum. Kolay gelsin abi. Bunlar ne kadar acaba? Şöyle göstereyim.
Kardeşim benim, bunlar toplamda on T L.
on T L mi? Tamam abi şöyle vereyim, beş lira şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi kolay gelsin abim.
Sağ olasın kardeşim benim.
Evet arkadaşlar temizlik eşyalarımızı aldık. Şimdi birilerinin evine temizliğe gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada bir tane milyarder evi var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Var ya kesin var ya burada, bence burada arkadaşlar temizlik ister yani buranın sahibi. Gördüğünüz gibi temizlik malzemelerimi de aldım arkadaşlar. Şimdi bu eve temizliğe gideceğim arkadaşlar. Birazcık para kazanmam lazım tabii ki. Adam bakın bana ne kadar para verecek. Şöyle gidelim hemen hızlı bir şekilde kapısını çalalım arkadaşlar. Şöyle geldik. Ulan var ya inşallah kızmaz bana ya. Şöyle çalalım kapısını. Hadi bismillah, bir tane daha çaldım arkadaşlar.
Kim o?
Kolay gelsin abi, benim e, bir şey soracaktım. Temizliğe ihtiyacınız var mı acaba?
Kardeşim ben de temizlikçi arıyordum. Gel bakayım içeri.
Allah abi çok sevindim vallahi ya, geleyim. Of ev berbat arkadaşlar, şu yerlere bakın, muzlar falan var, şunlara bakın. Tamam abi, ben bunların hepsini temizlerim, hiç merak etme. E, para ne kadar verirsin abi?
Eğer bu evi temizlersen, güzel bir şekilde temizlersen sana kardeşim toplamda beş yüz T L para vereceğim.
Ne? beş yüz T L mi? Allah, beş yüz T L. Tamam abi tamam, ben hepsini temizlerim. Şu muzları bir toplayalım. Şimdi şurayı şöyle süngerle silelim arkadaşlar. Tamam, şurayı da silelim arkadaşlar. Şurayı biraz sprey şöyle süngerle silelim. Tamam. Gördüğünüz gibi buralarda da muzlar var arkadaşlar. Bunları da bir toplayalım lan. Muzları da ne kadar çok yemiş bu adam ya. Şuraya şöyle bir sprey. Şurayı da şöyle temizleyelim. Tamamdır. Şöyle biraz sprey sıkıyoruz arkadaşlar. Biraz temizliyoruz. Şöyle sprey temizlemek arkadaşlar. Sprey temizlik. Tamamdır. Of of, ev var ya, temizle temizle bitmiyor resmen ya. Şöyle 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 şöyle, tamam, şuralara da tamamdır. Arkadaşlar daha var ya, şunları da temizlememiz lazım bizim bu ağları. Şöyle, onun içinde bize bir tane tahta kılıç lazım arkadaşlar. Şöyle tamamdır, şöyle tamam, çok güzel. Şu an evin çoğu yerini temizledik sayılır arkadaşlar. Vallahi bal dök yalı oldu evde, ne güzelmiş ya. Keşke benim de böyle bir evim olsa. Şimdi tabii ki arkadaşlar tahta kılıcımızı alalım hemen, şuraları temizleyeceğiz. Allah lan, nereye gitti tahta kılıcı? İki tane tahta kılıcım var arkadaşlar. Tamamdır, şöyle bir. Şunları da şöyle hızlı hızlı temizliyorum. Allah, etrafı kırdık arkadaşlar. Adam görmesin. Adam görürse çok feci kızar. Şöyle kapatalım, tamamdır. Şurayı da şöyle kıralım. Hop tamamdır abicim. Şöyle hop tamamdır, burayı da kırdık. Şuraları da kıralım arkadaşlar. Şöyle tamam, süper. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi etrafı temizliyoruz deadpies ailesi. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Şimdi şuraları da şöyle temizledik miydi? Aa vallahi bitti galiba. Bakayım, aa, şurada da bir yer kaldı. Şimdi arkadaşlar bir yerleri gözden kaçırmayalım. Adam paramızı falan vermez ondan sonra. Şöyle de yaptık. Tamamdır, bitti galiba. Abicim ben evi top yani bal dök yala yaptım. Hiçbir sıkıntısı kalmadı.
Al bakalım kardeşim, senin paran burada.
Vay canına, teşekkür ederim abicim benim. Güle güle, kendine iyi bak, bay bay.
Görüşürüz kardeşim.
Allah, beş yüz T L para kazandım, olamaz. Arkadaşlar şuna bakın, kendi paramı kazandım ilk defa. Şu kartonları, gazeteleri de falan sattıktan sonra, her şeyi sattıktan sonra ne kadar param olacak acaba arkadaşlar, bakalım. Allah, milyoner olmak da böyle bir şey. yedi yüz T L param oldu, sattım arkadaşlar kartonu falan. Bir salam ekmeğim var, şimdi gideceğim kendime güzel bir yemek alacağım derken telefon mu? O ne lan? Vallahi telefon buldum bir tane. Ne diyor? Nokia otuz üç on buldum. Neyse olsun ya. Biraz dandik bir telefon, kaya gibi bir telefon ama olsun. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi bir tane yemek yemeye gideceğim arkadaşlar. Vallahi güzel bir yemek yedikten sonra karnım doysun. Ondan sonra bir tane ev arayışına gideceğim arkadaşlar. Bir tane ev bulmam lazım artık kendime. Sokakta kalamam.
Diyecektim ve kiralık bodrum mu? Aa, gördüğünüz gibi burada bir tane numara var arkadaşlar. Şu numarayı bir arayayım şöyle. Şöyle, şöyle. Tamam şöyle. Aha, haydi bakalım arıyorum arkadaşlar. Ha, açtı. Merhabalar, kolay gelsin. Bodrum için aramıştım abicim, acaba da müsait miydin?
Tabii ki kardeşim, gel buyur bakalım, sana istersen evi sa- verebilirim yani.
Tamam abi, hemen geliyorum. Allah, vallahi arkadaşlar direkt de açtı adam telefonu. Bura mı lan kiralık bodrum arkadaşlar? Ev biraz dandik, aşağıda aşağıda ama olsun. Kapısını çalalım bakalım şöyle. Haydi bir tane daha çalayım şöyle.
Selamun aleyküm kardeş, hoş geldin bakalım, buyur abicim içeri geç.
Teşekkür ederim abicim vallahi. Ev burası mı? Fena değilmiş, güzelmiş. Buranın aylık kirası ne kadar?
Abi aylık kirası yüz T L.
yüz T L mi? Tamam, ben burayı tuttum gitti. Buyur bakalım, şu da yüz T L.
Ha abi teşekkür ederim. Güle güle kullan evini. Hadi güle güle. Kendine iyi bak.
Sağ ol kardeşim benim, teşekkür ederim. Arkadaşlar evde felaketmiş. Güzel ya, ben beğendim vallahi evi. Şöyle kapımızı da kapatalım, adamı da yolladık arkadaşlar. Oh, evim evim güzel evim ya. Vallahi ilk defa böyle güzel bir evim oldu arkadaşlar. Dışarıda falan kalıyorduk abi. Burası güzel oldu. Gördüğünüz gibi paralarımızı da şöyle çekmeceye koyalım arkadaşlar komodine. Tamamdır, şu ekmeği de dolaba atayım arkadaşlar şöyle. So şey olmasın. Abi vallahi ev çok güzel diyecektim de burada bir hasar mı var? Bu ne arkadaşlar böyle ya? Ulan var ya, bana kesin hatalı ev sattı. Hasarlı ev ya bu. Dur bakayım şöyle arkaya. Hop, aa, ne oldu? Aa, bu ne? Burada geçit var. Arkadaşlar bir dakika, bu evde bir şeyler var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, bir dakika, sandık mı var orada? Şimdi bir dakika, burayı bir açmam lazım benim. Nokia otuz üç onla burayı kırabilirim bence arkadaşlar şöyle. Haydi bakalım. Kaya gibi telefon zaten arkadaşlar. Bununla kırayım burayı en iyisi ben. Şöyle hadi hop, tamamdır. Kırdım. Aa, bu ne oğlum? Burada resmen bir tane sandık var lan. Çok merak ettim, ne sandığı bu? Şurayı da kıralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır. Hop tamam. Arkadaşlar burada böyle bir boşluk var. Açıyorum sandığı. Şu anda herkes videoyu beğensin. Açıyorum o zaman sandığı. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Hop açtım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Zengin mi oldum lan ben şimdi? Bu ne lan? Zengin mi oldum arkadaşlar? Ne kadar çok milyarder elması var burada. Ha, kafayı yedim herhalde. Halüsinasyon mu görüyorum? Ne oluyor? Şuna bakın. Bu ne oğlum? Arkadaşlar galiba milyarder oldum. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Dilencilikten nereye geldim? Şu kapıyı bir kilitleyeyim ben. Tamamdır, kapımızı kilitledik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki bütün paraları buradan alıyorum arkadaşlar. Bu paralarla buradan kaçıyorum arkadaşlar. Yeni bir tane şehre gidiyorum şimdi deadpies ailesi. Vallahi milyarder oldum. Şimdi gidelim bir kıyafetlerimizi falan da değiştirelim. Bu paraları da bir bankaya yatıralım. Zengin oldum. Arkadaşlar var ya, zengin oldum. Sakın kimseye söylemeyin arkadaşlar. Bakayım kapıda birileri var mı? Kapıda kimse yok. Tamam, hemen bu evden ayrılmam lazım. Kapının kilidini açalım. Kapının kilidini açtım. Hemen şöyle kapatalım kapımızı arkadaşlar. Kilidini de sökelim şöyle. Tamam.
Buradan gidelim. Anam şurada bir adam var. Kaç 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 kaç. Şimdi bankaya gidiyorum, bu paraları yatırıyorum ve yeni şehre taşınıyorum arkadaşlar. Milyarder olmak böyle bir şey işte. O zaman deadpies ailesi yeni şehirde görüşürüz arkadaşlar birazdan. Vallahi deadpies ailesi milyarder oldum. Birazdan yeni şehre gideceğim ve bakalım orada neler olacak arkadaşlar. Çok güzel bir para bulduk arkadaşlar. Bir anda evde milyarder parası buldum garip bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farklı bir tane adaya geldim arkadaşlar. Bu adadan kendime bir tane gördüğünüz gibi villa aldım ve burada da çok güzel bir arabam var arkadaşlar. Arabamı da böyle on numara sürüyorum. Çok da hızlı bir araba arkadaşlar. Neyse şimdi sizlere evimi göstereyim arkadaşlar. Evim falan da çok güzel. deadpies ailesi vallahi ben bayılıyorum evime. Arkadaşlar vallahi süper, gördüğünüz gibi mutfağı falan çok modern ve böyle güzel, denize sıfır bir yerde arkadaşlar. Sizce nasıl arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım. Sizler de evimi beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Milyarder oldum. Milyarder olmak böyle bir şey işte deadpies ailesi. Şimdi arabamıza binelim. Diğer e, komşumuza gideceğiz arkadaşlar. Komşumuz var bizim şurada. Şuradan şöyle dümdüz gidiyorum arkadaşlar ve buradan da şöyle dönüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Burada bu şekilde bir şey var. Bu da benim komşumun evi arkadaşlar. Komşumun evinde havuz partisi varmış. Oraya geldik. Şimdi arabamızı şöyle park edelim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi buradan zıplıyorum. Evet, bayağı da bir insan varmış burada ya. Bu ne oğlum böyle? Şuraya bakın ya, süper. Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olasın kardeş, hoş geldin bakalım partiye.
Sağ olasın abicim, hoş bulduk. Arkadaşlar şu mutfağa falan bakın ya. Pizzalar, mizzalar, sushiler falan var hep burada gördüğünüz gibi. Çok güzel duruyorlar vallahi. Neyse bakalım havuz partisine. Ulan harbiden bayağı bir büyükmüş ya burası. Ben de bu arada kendime milyarder kıyafetleri aldım gördüğünüz gibi. Efsane oldu. Neyse gördüğünüz gibi bu şekilde artık o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sağda solda çıkan bir tane süper videoya tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklamayı unutmayın onları da. Çok güzel video var sağda solda. Tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım ne duruyorsunuz? Ben de şuraya oturayım, şu yemeklerden birazcık yiyeyim arkadaşlar ya. Oh nom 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 nom, tamamdır. Birazcık da şunlardan yiyeyim arkadaşlar, kebaplardan. Şurada başka ne varmış başka? Ee, burada başka bir şey yok. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay.